Selamünaleyküm. Arkadaşlar, birçok arkadaşım abicim hangi düdükleri kullanıyorsun, hangi düdüğü tavsiye edersin diye bana soruyorlar. Ben şimdi bununla ilgili bir video çekmek istedim size. Arkadaşlar, benim kullandığım düdükler Buckgardner'ın düdüklerini kullanıyorum şu an. Bir ara Haydes R L doksan dokuz vardı ama o maalesef çalındı. Şimdi kullandığım favori düdüklerim Buck Gardner'ın Hummer full akriliktir. Çok tatlı güzel bir sesi var. Uçarda çok işe yarıyor. Hani öyle oluyor ki ördekle aynı sesi çıkarabiliyoruz. Bazı esnaf arkadaşlar hangisi ördek hangisi ben karıştırabiliyor. İkinci düdüğüm Buck Gardner reactör. Bu da full akriliktir. Bu full akrilikle, akriliklerin özelliği böyle parlak, net bir ses vermesi. Gerçek ördek sesine çok yakındır. Özellikle yakında ördeği ürkütmez. Üçüncü düdüğüm Buck Gardner'ın Fowl Mouth. Bu polikarbondur. Bu daha çok ses çıkarıyor. Telefonda veya kamerada ses de belli oluyor mu bilmiyorum ama burada biz ortamda hissediyoruz. Sesi daha çok çıkıyor. Özellikle açık alanlarda, barajlarda, göletlerde, ördeğin uzak olduğu yerlerde iş yapar. Ama ördek yakına geldiğinde bunun sesi çok çıkarsa ördeği ürkütür. Bunu şöyle düşünün. Bir adam yanınızda ama size bağırarak konuşursa dersin bu işte bir iş var. Bu niye bağırıyor normalde? Bana normal konuşması lazım. O mantıkta düşünün. Şimdi ördeğe uzakken ve yakınken de aynı sesle çağırmamanız lazım. Aynı tonla değil. Uzaktayken S, yakında geziyorsa hani artık o menzile girmiştir. Yakında olduğu için onu daha yumuşak sesle çağırmanız lazım. Bu düdüklerin dillerini ben ayarladım. Bana ilk geldiğinde benim istediğim sesler çıkmıyordu. Baloncu düdüğü dediğimiz tabirle çıkıyordu. Bunların hepsini ayarladım. Türkiye'nin birçok arkadaşlarıma gönderdim. Allah'a şükür memnunlar. Şimdi bunların özellikle şöyle bir şey söyleyeyim. Düdüklerde tıkanma yapıyor da şikayetleniyorlar. Bunlar çift dillidir. Aralarına şuraya tükürcük girebilir, kir girebilir, ıslanabilir, soğuktan sıcaktan etkilenebilir. Bunları en güzel yapmanız gereken arkadaşlar, baktınız ki tıkanıyor. Şöyle tersten üfleyerek bunun içindeki suyu çıkarmanız lazım. Daha sonra şimdi bekliyorsun. Ördek üstüne geldi. İlk alıp da çalmak yerine önce şöyle Yemleme yaparsan senin verdiğin hava hem dilleri birbirinden ayırır, temizler. Ondan sonra ses çıkar. Bazen böyle öyle olur ki vıyık diye ilk çalıyorsun böyle vıyık ses çıkıyor. Ördek o vıyık duydu mu tamam gitmiştir. Onu yapmamak için önce, önce aldığınızda elinize oturuyorsun. Ondan beş dakika yarım saat bekledim, bir şey yok. Bir tane ördek geldi, aldın. Direkt çalmaya başlarsan vıyık yapar. O zaman ördeği kaybedersin. Onu önce alıp yemleme yapıp şöyle tuk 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 diyeceksin arkadaşlar. Şöyle tuk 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 dediğinde bu diller birbirinden ayrılır. Daha güzel, net, parlak ses verir. Eğer çok soğuksa eğer böyle boşta dillere böyle hafiften üfle. Senin sıcak nefesin o iki dilin arasını ayırır. Dilleri biraz daha yumuşatır ve daha güzel gerçekçi bir ses verir. Bir şey daha söyleyeyim. Bazı arkadaşlarım diyor ki ya ördek düdük çok güzeldi. Ördekleri çağırıyordum ama bir dönem sonra ördek gelmiyor. Arkadaşlar özellikle ocağın on beşinden sonra ördek eş tutar. Eş tutan ördek düdüğe bakmaz. Göç belki bakabilir. Onun haricinde teklemeler gelebilir. Normalde ikili ördekler, üçlü ördekler uçar. Görürsünüz ikili ikili uçar. Yavaş yavaş eş tutmaya başlamıştır. Eşiyle gezer yeşil. Onlar artık düdüğe bakmaz. Gelmez. Çalarsın etrafa konar. O yüzden hani o dönemlerde gelmezse ördek bil ki bu biraz da ördeğin artık eş tutma zamanı gelmiş. Yoksa ördek ses ister. Sese gelir, merak eder gelir. Diğer bir düdüğüm Primos'un kaz düdüğü. Hani bunu da ben ilk geldiğinde martı gibi ötüyordu. Ayarladım sesini. Şimdi bayağı gerçekçi bir kaz ses çıkarıyor. Diğer bir düdüğüm Buckgardner'ın çimen sesi. Çimen sesi dedim. Bu yeşilin erkek sesi. Şu çimen sesi. Şu kıl kuyruk. Kıl kuyruğun erkeği. Şu da fiyu. Arkadaşlar düdüklerim bunlar. Ben ağırlıklı bunları kullanıyorum. Neden abi iki tane üç tane düdüğüm var dersen bu uzakta çağırıyor. Bunlar yakında veriyor. Bazen bu düdük tıkanıyor, tükürcük doluyor, soğuk oluyor, donuyor. O zaman hemen bu düdüğe geçiyorum. Şimdi sürekli çaldığında bunun içi ıslandığı için bu daha çabuk donuyor. Bunu daha seyrek çalıyorum. O ara bunu kullanıyorum. Ani durumda. Zaten avımız kısıtlı. Mevcut avda kaçırmamak için bunlara dikkat ediyoruz. Bu düdüklerden isteyen olursa yardımcı olurum. Şundan bir tane kaldı. Şundan birkaç tane var. Bundan da birkaç tane kaldı. Bu full akriliktir bu ikisi. Eğer isteyen olursa yazarsınız, yardımcı olurum. Sıkıntı yok. Hepinize rastgele. Hadi bakın. Görüşürüz inşallah.